Ben Almanya'ya gelirken burada bir iş kurmak istiyordum. Burada ne yapacağımı önceden biliyordum ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Her şeyden önce pazara bak. Önceliğim buydu. Halı pazarına baktım. Çok araba varsa o zaman paspaslara da ihtiyaçları vardır diye düşündüm. Sonrasında ilk garaj ekipmanımı satın aldım. Yani Almanya'ya geldiğim andan serbest meslek sahibi olarak kayıt yaptırdığım ana kadar uzun bir zaman geçti. Günüm sabah dört buçukta başlıyor. Saat 6'da işimin başındayım. Birlikte çalıştığım iş arkadaşlarım var. Atölyede ya da başka bir yerde çalışıyor olsak da fark etmiyor. Öğlen 3'ten sonra insanlar evlerine gidiyor, ben kalıyorum. Siparişlere bakıyorum, e-postaları yanıtlıyorum. Ya відповідаю на листи, самостійну діяльність. Serbest meslek sahibi olarak kayıt yaptırmalısınız. Hesap kitap işlerini yapacak birini bulmak çok önemli. Buhaltere, Almanya'da vergi danışmanı olarak bilinen muhasebeciler vardır. Bir de muhasebe büroları vardır. Muhasebecinin, yani vergi danışmanının yıl sonunda sizin için bir vergi beyannamesi hazırlayabilmesi için faturalarınızı derlerler. Tembellik etme. İşte bu kadar. Tembellik insanın düşmanıdır. Öncelikle istediğiniz alanda ne yapabileceğinize bakın. Eğer o yoldan gidebiliyorsanız ve para kazanabileceğinizi düşünüyorsanız, sağa ya da sola bakmak zorunda değilsiniz. Her zaman aynı yolu takip etmelisiniz. Ama eğer bu mesleği sevmediyseniz başka bir alana yönelmelisiniz.